Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün hangi kredinin güzel bir çekimindeydik. Birkaç bölüm sizler için çektik ve oradan dönüşte de sultanımın yanına gitmeden evvel sizlere güzel bir yayın yapayım istedim. Şu anda kripto paralarda 42.700 dolar seviyesinde bir gidişat var. Grafiklerin geneline baktığımız zaman tekrar bir 43.040'a kadar çıkmıştı. 43.040 doları deneyecekmiş gibi gözüküyor tekrardan. Burada benim dün size bahsettiğim işte Gala, Kokos gibi, People gibi coinlerde gerçekten hareketler var. IMX, Rose ve LRC'ye de bunlarla lütfen dikkatli bir şekilde bakın. Ben bu söylediğim tokenları dünkü yayınımda da söylemiştim, altcoin fırsatları diye. Akşam birazcık daha detaylı bir şekilde gün içerisinde bakarız. Ama bugün şimdi biraz gelenekselden konuşmak istiyorum. Çünkü coinlerde geçtiğimiz altcoin fırsatlarında söylediklerim güzel hareket etmişler. Bir düşüşte onları aynen alırım, kenara koyarım ama ben elimdeki Rose'u ve IMX'i satmadım. Ethereum'ları 3000 dolara gelmeden 2998'de sattım. Bir artış, tekrar bir artış oldu. Aynı şey şunun için geçerli. Ben öyle satmaya uygun bulmuştum. Psikolojim ona hazırdı ve satınca da rahatladım. O zamandan beridir de nakitte bekliyorum. Düşüşlerde alım fırsatlarını kolluyorum. Ben birkaç seferde sizlere söylüyorum. Bana göre ayı sezonu evet gelecek ama bu kalemun sezonu gibi devam edecek. Yani iyi bir haberlemede, iyi bir Fed toplantısı, Avrupa Merkez Bankası veya işte jeopolitik riskler gibi şeylerde özellikle enflasyon senesinden geçerken arada çıkışlar olacak. Bu çıkışları lehimize çevirirsek yıl boyunca, hatta 2024'e kadar böyle ara ara yükselişlerde cüzdanlarımızın genel duruşlarını halledebileceğiz. Altın bir tek yükseliyor şu anda, 1812'ye kadar çıktı. 1826 orada önemli bir eşik, yükselişi yükseliyor demem için. Neden? Jeopolitik risklerden, Rusya, Ukrayna ve devamındaki olaylardan. Şimdi Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nı biraz daha şahin fiyatladığına dair sesler çıkmaya başladı. Yani Fed'in aslında o söylendiği gibi Mart ayında böyle bir şey yapmayacağına dair. Bana göre Mart ayında bir faiz arttırımı gelecek. Çünkü 467 bin gelen tarım dışı istihdam en önemli verilerden bir tanesi. Enflasyon, arz talep enflasyonundan bahsediliyor. Arz enflasyonundan bahsediliyor. Normale düştüğünde enflasyon düşeceğinden bahsediliyor. Bu da altın ve gümüşe bir fırsat verir mi onu göreceğiz ama şu anda altın jeopolitik risklerden kendine yer bulmuş gibi gözüküyor. Dolar artacak mı? Şu anda euro düşüşte ama dolarda artış var. Doların ben artacağını zaten taş çatlasam Nisan ayına kadar Bu seviyelerde kalabilir. Ama şöyle söyleyeyim, bu seviyelerde şu anda Türkiye'de çok net bir şekilde enflasyonu %100 oranında hissediyorsunuz. Artık esnaf elektrik faturalarını camlara yapıştırmaya başlamışlar. Bir tane bakkala 41 bin gelmiş, bir tane fırına 31 bin gelmiş. Bunlar internette geziniyor ve elektrik muhabbeti gerçekten kötü. Çünkü bugün üretici enflasyonuna baktığınız zaman %93'lük bir Ocak üretici enflasyonu var ve enerji ve elektriğe baktığınızda %138, enerjiye baktığınızda %148 oranında bir artıştan bahsediyoruz. Bunlara esnafın pek fazla dayanması mümkün gibi gözükmüyor. O yüzden doların şu andaki beklediği seviyelerde özellikle kur vadeli, kur korumalı mevduata da insanların çok temkinli yaklaşıyor olması etkili oldu. Kripto ile ilgili şimdi bu gibi açıklamalar Fed ve Avrupa Merkez Bankası eğer ki fazla şahin fiyatlandılarsa Şubat ayında bir all time high gelebilir. Bana göre Ethereum'da ve Bitcoin'de çok sert bir sıçrama gerçekleşebilir. Ama eğer böyle emin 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 çıkmaya devam eder ve 46 bin doları da böyle hani çok az bir düşüş yükseliş, çok az bir yükseliş gibi giderse o zaman ciddi anlamda gerçekten 50 bin dolar seviyelerine gelebilir. Ben her yayınımda şunu söylüyorum. Bana göre 15'er dakikalık, 20'şer dakikalık veya maksimum 4 saatlik işlemler açılmalı. Çünkü şu anda hala riskli seviyelerdeyiz ve altcoin'lerin hareketliliğinden anlamaya çalışıyoruz. Ethereum'da güzel bir çıkış var ama Ethereum 3050 dolarda çok ciddi anlamda bir direnç yaşıyor ve oralara aşmakta zorlanıyor. Oralara aşsa bile orada kalmakta zorlanıyor. O yüzden ben dediğim gibi shitcoin'lerdeki hareketliliklerden Bitcoin'e bir para akışı gerçekleşir mi gerçekleşmeyecek mi göreceğiz. Bitcoin'de bir ilk yaşandı. 200 günlük ortalama ilk defa yukarılara doğru çıkıyor ve 2 aydır böyle bir şey olmamıştı. Acaba bana göre Şubat ayında bir all time high tekrar gelebilir ve daha sonrasında bu kalemun sezonunun hareketleneceğini düşünüyorum. O nedenle hani 69 bin mi gelir, 72 bin mi gelir bilmiyorum ama şu anda 46.700'ün üzerinde güzel kalıcı bir kapanış yaparsa ne ala mualla. Ama ben bir taraftan da şunu düşünüyorum. Şimdi tarım dışı istihdam geldi Cuma günü. Evet, bu yüksek geldi. Orada güzel bir çıkış oldu ama tekrar bir 38 bin dolara doğru inecek gibi. Çünkü Bitcoin genelde çıkarken aradaki gapleri, boşlukları doldurmayı sever ve iki tane o boyla üst üste karşılaşıldığı zaman genelde böyle bir şeyler oluyor. 40.200'de bir gap var. Eğer 40.200'ü doldurmaya kalkar, 38'i pas geçerse o zaman 46.000 doların üzerine sıçrar ve oradan 38'i şey yapar. Aradaki 7.000 8.000 dolar eğer ki çok short long bilmem ne açtıysanız sizi zorlayabilir ama dediğim gibi vadelilerde sizden haberler geliyor. Açmışsınız shortları ve kazanmışsınız ve önce birisi şey yazmış. Buket söyledi. Birisi önce senin yüzünden bunu yaptım, sonra da ablacım kazancım geri gelmiş, seni seviyorum. Dediğim gibi psikolojilerinizi lütfen kendiniz ayarlayın. Burada son irade sizde, son para sizin. O yüzden fikirler sizin. Lütfen dikkatli olun ama Geleneksel anlamda endüstriyel emtialardan sanayiye doğru kayan ve teknoloji hisselerinden bir çıkış gerçekleşiyor. Biraz sonra Midas'ın podcast'ini de çekeceğim ve onu da lütfen Midas'ın kulaklarında dinleyin. Çünkü orada gerçekten güzel veriler paylaşıyoruz. Özellikle Amerikan borsalarına dair. Amerikan borsalarıyla ilgili S&P 500 ayı sezonundayız demişti ve 4500'e gelirse ben satış gerçekleştiririm diye. O satış dalgasının etkisini de görmeye başlayacağız. Ama akşama biraz daha detaylı güzel bir yayında beraberiz. Lütfen şu anda Bitcoin'de bir ilk yaşanıyor. 2 aydır ilk defa 200 günlük ortalama 50 günlük ortalama yukarıya doğru kırdı. Bu Golden Cross yani bir 46 bin, 47 bin hatta 51 bin dolarda bile bir fiyat güncellemesi yaratabilir. Eğer 46 bin, şu anda 48 bin doların üzerine çıkarsa yükseliş eğilimine geçecek derim. Oradan da 56 bine sıçramasını beklerim ama bunların hareketli olacağını düşünüyorum. Çünkü Şubat ayı bana göre çok hareketli gerçekleşecek ama bunun bir yerde kesileceğini, bunun bir yerde sizin psikolojinizi bozacak hale piyasa yapıcılar tarafından getirileceğini de lütfen unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.